Hayırsıza bak. Neredesin kız sen? Kayboldun iyice.
Buralardayım artık. Kapıları çekeriz bol bol.
Oh be. Çok özlemişim seni.
Ben de.
Aa, bu ne bu? Pembe ve sen. Ay iddia falan mı kaybettin?
Yo, öyle içimden geldi.
Okey. Nisa hoş geldin. Nasılsın?
Ay, iyiyim, sağ olun.
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Merhaba. Biz işimiz vardı da hazır buraya da kadar gelmişken de Gamze'ye uğrayalım dedi. Gamze buraya bir uğrayalım dedi.
İyi yapmışsınız.
E hadi dikildik kaldık böyle geçin. Sana bir kadeh bir şey ikram edeyim. Saçının renginde belki ha?
Alışveriş yapacaktı çünkü. Ama işte bir tek burada varmış istediği şey. Öyle.
Tamam Nisa, sakin ol. Üstüme alınmadım zaten.
Tabii.
Ama çok yakışmış.
Ne yakışmış?
Üstündeki belli ki alışveriş de yapılmış.
Yok ben yapmadım. Zaten vardı bende bu. Biz bir yemeğe gideceğiz de ondan. Vardı yani.
Çok güzel olmuşsun. Tepeden tırnağa.
Neyse ben seni tutmayayım. Senin işin gücün vardır.
Yo, tutabilirsin. Hatta lütfen tutsana.
Nisa, Özgür hadi gelin kaldınız orada.
Ha geliyoruz tabii. Gidelim o zaman. Nereye geçeyim? Gel şuraya geçeyim.
Ben de gidip geliyorum işte arada. Biliyorsun bir ayağım yurt dışında. Ondan çok arayamadım seni.
Biliyorum, biliyorum. İşleri bayağı büyütüyorsun ha?
Vallahi kalkıştık bir işlere. Bakalım becerebilecek miyiz?
Becerirsin sen.
Oh, daha nasıl gidiyor?
İyi bir şey yapmıyoruz, çalışıyoruz biz de. Sen iyi misin?
Çok iyiyim. Niye?
Bir şeyden değil canım, sordum sadece.
Ha, ben olağanüstüyüm. Fevkaladeyim yani. Evet. Felekten bir gün çalalım dedik biz de Gamze'yle. Hava da güzel. Attık öyle kendimizi dışarı. Fevkalade bir şey.
İyi yapmışsınız.
Yaptık.
Nasıl gidiyor bankacılık? Sıkıntıdan delirmedin mi hala?
Delirdim ve bankayı bıraktım.
Şaka. Beni mi yiyor?
Yiyor evet.
Yo, yemiyorum. Bıraktım bankayı.
Helal olsun sana ya. Aferin benim kardeşime be. Sonunda anladı hayatının kıymetini. Bundan sonra ne olacak? Ev kadını olacak halin yok.
Yok tabii ki. Bakalım var bir iş ama başlamadı daha.
Yine finans üstüne mi?
Evet.
Ne anladım bundan Gamze? Aynı tas aynı hamam. Yine milleti zengin edeceğim diye didin dur.
Ne önerirsin?
Şarkıcı mı olsam acaba? Bana bak, bu mekanda da canlı müzik fena gitmez ha.
<laughs>
Neden olmasın? Ama benim daha iyi bir fikrim var. Yeni bir mekan açıyorum. İşletmeci arıyorum başına. Her yere ben yetişemem.
Nasıl bir yer?
Bildiğin bistro bar. Sen geçsene başına.
Bar derken bildiğimiz bar.
Hı hı, evet. Kokteyllerimiz yeri göğü sallayacak Özgür'ün de katkısıyla. Değil mi aşkım?
Ama alkolsüz kokteyllerimiz de olacak.
Hı hı.
Hatta Nisa denemek ister misin?
Çarkıfelekli olanından getirsene hepimize birer tane. Hadi tatlım, hadi bir tane. Adını da Tutku Çemberi koymuş. Bak ya, nasıl da biliyor işini.
O zaman ben herkese alkolsüz olandan getiriyorum.
Hı hı.
Ceren, siz sadece iş arkadaşısınız değil mi?
Tabii. Ama çok tatlı değil mi? Yani arada flörtleşmeler oluyor ama ilişki milişki o işler sakat. Ortağız sonuçta. Gerçi sarhoşken birkaç kez takıldık ama... Ama neyse boş ver. Hadi sen anlat.
Nisa iyi misin?
Belliydi zaten biliyor musun? Hepiniz de beni boşu boşuna gaza getirdiniz. Sen, Nurhan. Yok çok değer veriyor, yok korkmamalıymışım, yok öyle, yok böyle.
Ya Ceren'e bakma sen, abartır o. Aralarında bir şey yokmuş işte, o da dedi.
Flört dedi ya Gamze. Yani birbirini tanıma manasında söylemedi onu. Ha zaten birbirlerini gayet de çok iyi tanımışlar belli. Takıldık dedi ya.
Neyse biz şimdi kurmayalım kafamızda bence. Ben gider konuşurum, işin aslını öğrenirim.
Hayır sakın, sakın ölümü gör sorarsan sakın.
O ne biçim laf ya? Aman güya mis gibi bir gün geçirecektik. Neyse sen sor o zaman. Git, ne iş bu Ceren'de?
Ay yok, umurumda değil. Hem özgür özgür bir erkek. Ne yaparsa yapar. Ceren de bekar bir kadın. Evli olan benim, onlar değil. Ha sen de onlarla çalışmak istersen eğer benim yüzümden şey etme yani. Hani içkili mekanda çalışacaksın diye şey et.
Bar ya, bar diyor sonuçta. Gece hayatı yani.
Ne olacak bar olsa yani?
Ay Gamze, Allah aşkına sana hiç uygun yani şimdi yani beni konuşturacağım.
E niye olmasın Nisa? Ben farklı şeyler denemek istiyorum artık. Öyle bir ofise gidip tıkılmak istemiyorum. İnsanın içine karışmak istiyorum.
E tamam gel lokantada çalış o zaman. Yani bizden sıkılmazsan tabii.
Yani lokantaya gelirdim de...
Ha, Ömer'le karşılaşacaksın diye mi?
O lokantayı da ne hayallerle açmıştık değil mi? Aile işletmesi olacaktı sözüm ona. Şimdi ortada ne aile kaldı ne bir şey.
Gamze deme öyle, siz hala evlisiniz. Hem yani önünde sonunda görüşeceksiniz, karşılaşacaksınız.
Ömer o lokantayı tutarken de yapmadığını bırakmamıştı. Bak şimdi hatırladıkça yine sinirlerim bozuldu.
Ama sonra canla başla destek oldu ya Gamze, biliyorsun sen de.
Neyse boş ver. Geçti gitti. Biz önümüze bakalım.